Günlük piyasa gündemine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizin için derlediğimiz finans ve piyasa gündeminin nabzını tutuyoruz burada.
Hoş bulduk.
Bugün oldukça kritik bir gün aslında. Akşam gözler Amerikan Merkez Bankası Fed'de olacak.
Evet.
Yarın da bizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda. Yani küresel tarafta jeopolitik tansiyon var, veriler izleniyor. İçeride de faiz kararı beklentileri şekilleniyor artık.
Aynen öyle. Yoğun bir iki gün olacak.
Başlamadan hemen o önemli hatırlatmayı yapalım. Burada konuşulanlar, yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu bir kenara not edelim.
Kesinlikle.
Ve tabii kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Hazırsan bu yoğun gündemin öne çıkan başlıklarına şöyle bir girelim mi?
Hazırım, başlayalım. Şimdi küresel piyasaların bütün dikkati bu akşam, yani bizim saatimizde 21'deki FED faiz kararında, hemen ardından da 21.30'da Başkan Powell konuşacak.
Evet, asıl olay orada kopacak herhalde.
Aynen. Piyasanın genel beklentisi aslında faizlerin sabit kalması yönünde, yani %4,25, %4,50 aralığında. Ama işin ilginci asıl olay bu değil, değil mi?
Değil, evet.
Faiz kararından ziyade Powell'ın satır aralarında ne söyleyeceği, o mesajlar ve bir de güncellenecek ekonomik tahminler var. Onlar çok daha belirleyici olacak.
Peki neden bu kadar önemli? Yani faizler değişmeyecekse piyasaları bu kadar heyecanlandıran ya da tedirgin eden ne? Powell'ın ağzından çıkacak hangi kelime bu kadar kritik olabilir sence?
Çok yerinde bir soru çünkü ortada gerçekten hani biraz karmaşık bir durum var. Şöyle düşün, bir tarafta beklentilerin altında gelen Amerikan enflasyon verileri var. Bu normalde hani faiz indirimi için bir umut ışığı yakar.
Hı hı.
Ama diğer yanda hem bu İsrail-İran arasındaki gerginlik gibi jeopolitik riskler sürüyor, hem de buna bağlı olarak petrol fiyatları çok hareketli. Hatırlarsan Brent petrol dün %4'ten fazla arttı, 76,5 dolara kadar çıktı.
Evet, yüksekti baya.
Bu sabah biraz daha sakinleşti, 75 dolar civarında ama yine de yüksek sayılır. Bir de üstüne Trump'ın o gümrük vergisi artışı söylemleri falan eklenince Fed şimdi frene mi basacak yoksa gaza mı, o merak konusu.
Yani daha sert bir duruş mu sergileyecekler diyorsun?
Evet, yani daha şahin bir tavır takınma ihtimali var. Şahin demek de işte faiz indirimlerini ertelemek, daha sıkı durmak anlamına geliyor biliyorsun. Bu ihtimal masada. Dün gelen o zayıf perakende satışlar ve sanayi üretimi verileri de bu ikilemi iyice derinleştirdi. Piyasalar işte bu denklemin nasıl çözüleceğine dair ipuçları arayacak Powell'ın konuşmasında bu akşam.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani Fed'in kelimeleri aksiyonlarından belki de daha çok fiyatlanacak bu akşam. Peki rotayı biraz içeriye çevirelim. Yarınki TCMB toplantısı için hava nasıl bizde? Orada bir sürpriz beklemeli miyiz sence?
İçeride de benzer bir bekleyiş havası hakim aslında. Genel konsensus, yani piyasanın ortak beklentisi, yarınki para politikası kurulu toplantısında politika faizinin %46'da sabit tutulacağı yönünde.
Tamam, beklenti bu yönde.
Fakat hani dedin ya sürpriz olur mu diye, Piyasanın fısıltıları da yok değil. Özellikle kısa vadeli TL faizlerinde bir düşüş var. Bir de Merkez Bankası'nın son dönemdeki fonlama yapısı bazı oyuncuların acaba yarın bir indirim gelir mi diye düşünmesine sebep oluyor.
İlginç.
Yine de baskın görüş ilk faiz indiriminin Temmuz ayında olacağı şeklinde. Yani yarın biraz erken bulunuyor genel olarak.
O zaman burada da bir miktar belirsizlik söz konusu diyebiliriz. Peki bu küresel riskler, özellikle şu konuştuğumuz petrol fiyatlarındaki artış falan, TCMB'yi daha temkinli davranmaya itmez mi? Yani indirim beklentilerini biraz ötelemez mi sence?
Kesinlikle etkili olabilir, evet. Bu dışsal faktörler, yani jeopolitik riskler, petrol fiyatları, özellikle enflasyon üzerindeki potansiyel yukarı yönlü baskılar demek. Bu da TCMB'nin faiz indirim sürecinde daha dikkatli, daha yavaş ilerlemesine neden olabilir.
Mantıklı.
Bu yüzden yarın sadece faiz kararına değil, karar metnindeki ifadelere çok dikkat edilecek. Bir de olası bir faiz koridoru değişikliği konuşuluyor. Mesela gecelik faizlerin politika faizine eşitlendiği simetrik fonlamaya geçiş gibi teknik adımlar olabilir. Bunlar çok yakından izlenecek.
Simetrik fonlama dediğin tam olarak ne oluyor basitçe?
Şöyle diyelim, Merkez Bankası'nın bankalara verdiği borcun faiziyle bankalardan aldığı borcun faizini politika faiziyle aynı seviyeye getirmesi. Bu da para politikasının işleyişine aktarımını biraz değiştiriyor aslında. Teknik bir detay ama önemli olabilir.
Anladım. Peki piyasalara dönersek kısaca, dolar TL, borsa ne durumda?
Piyasalara bakarsak, dolar TL kuru 39,50 civarında oldukça stabil seyrediyor şu sıralar. BIST 100 endeksi dün hafif bir geri çekilmeyle 9340 puandan kapandı. Bu da dolar bazında bakarsak yaklaşık 236 dolar seviyelerine denk geliyor.
Hı hı.
Analistler genel olarak bu geri çekilmelerin alım fırsatı olabileceğini söylüyorlar. Özellikle 230-225 dolar bandı, yani TL olarak kabaca 9050-8850 aralığı önemli bir destek bölgesi olarak takip ediliyor.
Destek bölgesi olarak oralar izleniyor yani.
Hı, aynen. Bu arada küçük bir notta düşelim. Ereğli hisselerinde ana ortaklardan birinin, Ataer Holding'in alım yaptığı açıklandı dün. Bu da hisse özelinde bir hareketlilik yaratabilir, takip edilebilir bir gelişme.
Tamamdır. Şimdi tüm bu bilgileri şöyle bir harmanladığımızda önümüzdeki 24-48 saat için yatırımcıların radarında ne olmalı, ana çıkarım ne sence? Şöyle bir toparlayalım istersen.
Toparlayalım. Yani hem küresel hem de yerel piyasalar bu iki kritik Merkez Bankası kararının arifesinde gerçekten hani tabiri caizse nefesini tutmuş durumda.
Bu akşam Fed Başkanı Powell'ın vereceği mesajlar, tonu, projeksiyonları küresel risk iştahını doğrudan etkileyecek. Bu da bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin varlık fiyatları için çok önemli.
Evet, doğrudan etkiliyor bizi.
Diğer yandan o konuştuğumuz jeopolitik gerginlikler ve petrol fiyatları hem enflasyon beklentilerini canlı tutuyor hem de merkez bankalarının biraz elini kolunu bağlıyor, hareket alanını daraltıyor. Yarınki TCMB kararı ve verilecek mesajlarsa yurt içinde faizlerin geleceğine dair beklentileri netleştirecek. Yani önümüzdeki 1-2 gün piyasaların kısa vadeli yönü açısından gerçekten belirleyici olacak gibi duruyor.
Evet, anlaşılan o ki oldukça hareketli ve kritik saatler bizleri bekliyor. Bu akşam FED, yarın TCMB kararlarıyla piyasaların yön arayışı devam edecek gibi görünüyor. Peki, tüm bu gelişmeler ışığında sizin aklınızda kalması için bir soruyla bitirelim o zaman. Merkez bankaları bu kadar temkinliyken, jeopolitik riskler pusuda beklerken ve küresel belirsizlikler sürerken piyasalar o beklenen yaz rehavetine girebilecek mi sizce? Yoksa bizi yine sürprizlerin beklediği hareketli bir yaz mı karşılayacak? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte arayacağız önümüzdeki dönemde.
Güzel bir soru oldu kapanış için.
Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ve tabii son bir hatırlatma, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.